Merhaba. Kişi parolaları. Tanımlar menüsünde bulunan site binanın altında bulunan kişi parolaları seçeneği ile yönetiminde bulunduğunuz sakinlerin hesaplarına giriş yapamadıkları takdirde kişilere parolalarını SMS yoluyla iletebilirsiniz. Sol üst kısımda yer alan şablon seçin kısmına tıklayarak kişi parolalarını seçebilirsiniz. Alt kısımda yer alan kişi listesinin sol tarafındaki minik kutucuğa tıkladığınızda kişileri seçebilirsiniz. Parola yollamak istediğiniz kişi veya kişileri seçtikten sonra listenin sol üst kısmında yer alan Seçililere SMS gönder seçeneğine tıklayabilirsiniz. Çıkan uyarı penceresinde Evet gönder seçeneğine tıklarsanız mesajı ileteceksinizdir. Unutmayın! Dijiyon destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın 7 günü gece 24.00'a kadar hizmet vermekteyiz. Haftanın 7 günü yanınızdayız.